Benim annem şeker annem, gençlik elden gitti gider. Gece gündüz dolaşırım tenhalarda menhalarda. Benim annem güzel annem, beni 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 koy ver. Sağ yanımda bir sızı var, sol
Oo, günaydınlar efendim.
Günaydın.
yanımda dağlar duman altı.
Erkek istiyorum biraz.
Tabii tabii kız.
Başım ağrıyor.
Hadi hemen elini yüzünü yıka gel.
Tamam. Abi her şey yolunda mı?
Tabii yolunda bir tanem.
Yemedim ama doymuş gibi yapayım.
Laflara bak laflara. Ben doydum. Kalkarken masayı toplarsın.
Afiyet olsun.
Benim annem kadın annem, bu nasıl iş bana der. Gece gündüz düşünürüm.
Abi.
E canım.
Ben dışarı çıkıyorum.
İyi tamam çık ama erken gel.
Ya şey diyecektim. Hani ben dışarı çıkacağım ya.
He. Ne diyecektin?
Hani sonra dolmuşa bineceğim. Arkadaşlarımla buluşacağım.
Şu para isteme olayını amma yukarılara çıkarttın ya. Yeter mi 20 lira?
Yeter abicim. Tamam o zaman ben çıkıyorum. Görüşürüz.
Benim de bir işim var, ben de çıkacağım.
İyi tamam çıkalım. Sevgili mi yaptınız yoksa?
He Sıla, sevgili yaptım. Özgeçmişimi de yanımda götürüyorum, buradan tanısın beni. Birkaç yere bırakacağım da bunu o yüzden.
Tamam.
Sıla. Sıla. Alo abicim, neredesin? Ya ben sana oraya gitmeyeceğim demedim mi kaç defa? İyi tamam, yarın erkenden geliyorsun eve. Of.
İşsiz olduğu için bunalıma girdi, 8 katlı bir binanın damına çıktı, intihar etmek istedi. Güçlükle ikna edilebildi.
Aç hadi be abi. Aç ya. Ha alo. Alper abi, ne yapıyorsun? Müsait misin?
Yürekleri ağızlara getiren olay Antakya Köprübaşı'nda yaşandı.
İyiyim abi ben de. Ya bizim bir hesap vardı, ne oldu acaba?
8 katlı bir binanın damına çıkan bir şahıs işsiz olduğunu söyleyip intihar etmek istedi.
Abi tamam kriz var da ben de zor durumdayım. Cebimde 5 kuruş para yok.
Kent merkezinde bulunan Büyükşehir Belediyesi binasının yan tarafında postanenin de hemen arkasındaki binanın çatısına çıkan bir şahıs intihar etmek istedi.
Tıkandım kaldım. Abi şimdi niye küfür ediyorsun ya? Abi sen bir ay geçsin dedin, ikinci ayda iki maaşı bir yatıracağım dedin. 3 ay çalıştırdın, sonra da kovdun bizi. Abi ağzını bozma, küfür etme ya.
Her ihtimale karşı itfaiye ekipleri kaldırıma branda açtı, sağlık ekipleri olay yerinde hazır bekledi.
Sensin lan yavşak. Orospu çocuğu. Gel lan gel. Kim kimi süzgece çeviriyor göstereyim ben sana.
Şahıs polis ekipleri ve yakınlarının uğraşlarıyla zorlukla ikna edildi.
Şerefsiz. Amına kodum çocuğu. Piç.
Ekonomi üzerinden verdi. Gazilerle buluşan Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın gündeminde birlik mutabakatı ve terörle mücadele de var.
Durumu yokmuş amına koyayım ya. Altındaki arabalardan bir tanesini satsa bütün mahallenin karnı doyar.
Kriz mriz filan sakın ha bunları aldırmayın. Bunların hepsi manipülasyondur. Bizde kriz filan yok.
Ekonomiyi önceliğine aldı, dalgalanmalar için bu yorumu yaptı. Tavrı net, sözleri sertti.
Öyle AVM'lerde şurada burada manipülasyon yapanlara da aldırmayın. Dolarla, avroyla, şunla bunla kira mira yok. Bu ülkede bundan sonra Türk lirası geçer. Aksi takdirde bunun bedelini öderler.
Spekülatörler ve fırsatçılar vardı Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın hedefinde. Türk lirası ile ilgili çağrısını tekrarladı.
Burası Türkiye, burası Amerika değil. Burada Türk lirasının hükmü vardır. Ha, zaruretler ayrı konulardır.
Rastladım. Oldum derbeder. Kimseyi tanımadım ben. Senden daha güzel.
Öf, bu ne sabah sabah.
Senden daha güzel.
Senden daha güzel. Aa, günaydın.
Günaydın günaydın da insan böyle mi uyandırılır ya?
Hep sen mi uyandıracağım, bir kere de ben uyandırayım dedim.
Ah. Neden orada kaldı Sıla?
Abi Allah aşkına yabancıda kalmışım gibi konuşma. Altüstü teyzemle kaldım. Hatta arayacaktı, ben istemedim. Gelmeyeceğini bildiğim için arattırmadım.
Sana kaç kez söyleyeceğim onun yanına gitmeyeceksin diye.
O dediğin kişi teyzem abi yalnız.
Her ne boksa bu zamana kadar ne yararını gördün? Ne zaman kapımızı çaldılar? Ne zaman halimizi hatırımızı sordular? Dedem öldükten sonra ikimiz de kıymete bindik. Arıyorlar, Ulaş'cım nasılsın, Sıla'cım nasılsın? Onların tek derdi iki karış toprak parçası.
Ya abi kusura bakma ama ben teyzemin yanındayım. Ya bize ne yarar dağın başındaki tarla? Bırak teyzeme verelim işte. Cebimize 3-5 kuruş bir şey girsin en azından.
Bu söylediğini ne ben duymuş olayım ne de sen söylemiş ol.
Abi özür dilerim, sen haklıydın.
Bak Sıla, yolun sonuna geldim ben artık. Elimi neye attıysam kurudu. Çöktüm. Sana yansıtmamaya çalışıyorum bazı şeyleri ama ben de dayanamıyorum artık. Yakında açlıktan öleceğiz. Bu zamana kadar kimseye minnet eylemedim. Sen de minnet etmeyeceksin. Buna da ben izin vermeyeceğim. Babam bize böyle öğretti.
Dedim ya abi özür dilerim, utandırma beni, hadi gel barışalım.
Alo. Evet, buyurun benim. Tabii müsaitim. Nereye gelecektim? Tamam, saat kaçta? Bir de. Teşekkürler, iyi günler.
Ne olmuş?
CV bıraktım bir yer aradı. Uygun bulmuşlar. Yarın işe başlıyorum, evet.
Ciddi misin? Oley be!
Oley be. <laughs> Çok iyi olmadı mı?
<laughs> Evet, çok iyi oldu.
Hadi şimdi bunun üstüne bir Türk kahvesi yap gel bana.
Yapmaz mıyım be abime?
Oh be.
Aslında Tansel Bey'i oyundan çıkar.